Değerli arkadaşlar, Noel Bayramı'nı kutluyoruz yine hep beraber ve burada özellikle İsa Mesih'in doğuşunu size açıklamak istiyoruz. Çünkü Noel Bayramı'nın içeriği, özü budur. İsa Mesih yeryüzüne geldiği zaman sadece bir insan olarak, bir peygamber olarak gelmedi. O Tanrı oğlu olarak dünyaya geldi. Elbette ki insanların bazısı bunu anlayamayabilir. Haşa haşa Tanrı'nın biriyle ilişkisi mi oldu? Hayır, kesinlikle öyle bir şeye inanmıyoruz. Ama ne gördük? İsa Mesih Bakire Meryem'den doğdu. Melek Cebrail bunu Meryem'e açıklarken dedi ki senin bir oğlun olacak. Meryem dedi ki ben erkeğe varmadım ki bu nasıl olacak? İşte Melek dedi ki bu senin çocuğun değil zaten. Bu yüceler yücesinin oğludur. Bu Tanrı'nın oğludur. Çünkü yeryüzünde başka babası olmayacaktır. İşte bu şekilde görüyoruz. İsa Mesih Tanrı oğlu olarak dünyaya geldi. Ama şunu da gördük ki çobanlar olsun, uzak yerlerden gelen maciler olsun, yıldız bilimciler, hepsi Mesih'in önünde eğildiler, tapıldılar. İnanılmaz bir şey. Bir bebeğin önünde, bir çocuğun önünde daha bir şey yapmadı. Ama gelişi peygamberlerce müjdelenen bu çocuk aslında vaat edilen kral ve kurtarıcıydı. Ve bunlar bunu anladılar. E, tabii ki günümüzde birçok insan halen bunu anlamış değildir. Ama Mesih'in kim olduğunu biraz da bugün açıklamak istiyoruz. Yani Mesih doğuşundan itibaren gerçekten çok özel, çok e, ötede bir kimliğe sahip olduğunu görebiliyoruz. Ve Filipliler ikinci bölümde biraz da bununla ilgili birkaç önemli nokta daha bize açıklıyor. Diyor ki altıncı ayet, Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişine doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Burada İsa Mesih'in hayatını bir özet olarak bize paylaşıyor. Ama başladığı yere dikkat edin. Ne diyor? Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Tanrı özüne sahip olduğu halde bunu yapmadı. Yani Kutsal Kitap'a göre İsa Mesih Tanrı'nın özüne sahiptir. Başka yerlerde İsa Mesih Tanrı sözü, Kelamullah olarak adlandırılır. Ne demek? Yani Tanrı dünyayı yaratırken, buyruğuyla her şey yoktan var ederken de orada bunu yapan neydi? Sözüydü, buyruğuydu. Yani İsa Mesih ezelden beri Tanrı'yla birlikteydi. Özü, özünden bir parça. O sözüydü. Ve daha sonra okuyoruz. Söz insan olup aramızda yaşadı. Bizden biri oldu. E burada aynı şeyi okuyoruz. Evet, o söz burada diyor ki Bu Tanrı olan eşitliğini bir kenara koydu. Hak olarak saymadı. Kul özünü aldı ve insan benzeyişine doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. Evet, İsa Mesih tanrısal ayrıcalıklarından bir süreliğine vazgeçti. Yani geldi, bir insan oldu. Hani diyeceksiniz ne demek yani bu? Tanrı e, insan mı oldu? Yani bir insan Tanrı olamaz. Evet, haklısınız, hak veriyorum. Bir, bir insan Tanrı olamaz. Ama Tanrı insan olmayı seçemez mi? Meryem bunu Cebrail ile konuştuğu zaman hani bu nasıl olabilir dediğinde Cebrail'in bir yanıtı vardı. Dedi ki Tanrı için imkansız bir şey var mı? Elbette ki yoktur. Evet, Tanrı istese insan olamaz mı? Evet, olabilir ve Tanrı insan oldu. Aramızda yaşadı. Ve burada hatta diyor ki kul özünü aldı. Yani hizmet etmek için geldi. Yani tepeden kafamızdan vurmak için değil de en altından girdi. İnsan benzeyişine büründü. Bizden biri oldu. Neden? Bir taraftan bizlerle empati kurmak için, bizleri anlamak için, bizlere gerçekten sevgisini göstermek için. Perslerin çok eski bir hikayesi vardır. Ee, okuduğumda çok dikkatimi çekmiştir. Çok ünlü bir kralları varmış e, yazıyorlar ve bu kral e, duymuştur ki halkı bayağı bir eziyet çekiyormuş ve onlara acımış. E, ne yapacağını bilemiyordu ama bir gün bütün bu krallığa dair e, kıyafetlerini bir kenara bırakıp e, arka kapıdan, sarayın arka kapısından e, çıkmış ve halkın arasında dalmıştır. Ve halkın arasında gezerken orada yaşlı, fakir bir adama denk gelmiş. Onunla beraber oturmuş, dertleşmiş, dinlemiş, yemeğinden yemiş, suyundan içmiş ve güzel bir dostluk başlamıştır. Tabii ki e, o sayede halkın biraz derdine e, kulak asmış oldu, dinlemiş oldu ve birçok e, yeni yasa çıkartabilmiş. E, ve yıllar sonra ya da daha doğrusu aylar sonra e, bir daha bu defa kral olarak çıkmış ve e, o fakir adamın yanına gitmiştir. Ve adamın huzuruna çıkınca adam şaşırmış onu görünce. Ve hani kral dedi ki nasılsın? E, iyi misin? Sana bir şey vereyim mi? Adam dedi ki hayır kralım, ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Nasıl yani dedi kral, ben sana istediğini verebilirim. Hayır, siz bana daha daha iyi bir şey veremezsiniz ki. Bana en büyük olanı, en harika armağanı vermişsiniz bile. Neymiş o? Siz bana kendinizi vermişsiniz. Kendinizi bana göstermişsiniz. Ve burada aynı şeyi görebiliyoruz. Yani Tanrı, Yüce Tanrı geliyor, insanlar arasında yaşıyor. Bizlere kendini gösteriyor. Onu tanıyabilecek e, ve onunla gerçekten e, anlaşabilecek bir seviye kendini indirgemiş. Ki bizlerle gerçekten öyle bir ilişki kurabilsin. İşte Kutsal Kitabın müjdesi, Noel Bayramı'nın aslında harika haberi bu. Tanrı insan olmuş, aramızda yaşamış. Ama yine diyeceksiniz, neden?
Zaten ayetlerin devamında okuyoruz ki kendini çarmıha, ölüme kadar verdi. Yani Mesih'in gelmekteki amacı kendini insanlık uğruna kurban etmekti. Hatırlayacaksınız Kutsal Kitap'ta Yuhanna birinci bölüm yirmi dokuzuncu ayette onu gören vaftizci Yahya diyor ki işte bakın dünyanın, bütün insanların günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu geldi. Bakın işte o. Evet, insanlık o günden o günden önce ve o günden bugüne kadar her zaman günahın içerisinde yaşamıştır. Dünyada ters giden o kadar çok şey var ki. Ve yani bir sözle özetleyecek olursak şu olur. Günah. Evet, hepimiz günahın içerisinde batmışızdır. O günahın bedelini kim ödeyebilir? Ben kendi günahımın bedelini bile ödeyemezken sizinkini ya da başkasını nasıl ödeyebilirim? Yani bütün dünya günahın içerisine batmıştır. Biz bir şey yapamayız çünkü hepimiz günaha bulaşmıştırız. Bu virüs hepimize gelmiştir ama Rab İsa Mesih'te bu virüs yoktu. İsa Mesih kusursuz, mükemmel, günahsız bir insandı. Ve harika, mükemmel hayat, bir hayat yaşadıktan sonra kusursuz canını bütün insanlık uğruna çarmıhta bir kurban olarak vermişti. Evet, İsa Mesih kurban olmak için doğdu. Dünyaya gelişteki amacı buydu. İnsanlık uğruna kendini vermek. İşte burada başından sonuna kadar ne görüyoruz? Tanrı'nın harika alçak gönüllülüğünü, mütevaziliğini, sevgisini. Rab tepeden değil de alttan geldi. Ve hepimizi günahın içerisine çıkarmak için böyle bir yol çizdi. Ve İsa Mesih çarmıhta öldüyse de üçüncü gün dirildi. Ölümü yendi. Ve dedi ki her kim bana iman ederse kurtulacaktır. İşte Noel'in müjdesi budur ve bu müjde bugün de yankılanıyor. Müjde şu ki Tanrı'nın oğlu yeryüzüne gelmiştir ve tüm insanlık için kendini vermiştir. Ve her kim ona iman ederse bütün günahlarından kurtulabilir. Ve bu sizin için de geçerli. Yapmanız gereken tek şey gözlerinizi Rab'be kaldırıp Rab beni bağışla. Ben gerçekten günahkar bir insanım. Kendimi de asla kurtaramam. Ama duydum ki sen bir kurtarıcı gönderdin. Sen harika bir şey yaptın. Sen kendin geldin. İnsan oldun, aramızda yaşadın. Bizlere acıdın ve günahlarımızı sen üstlendin. Sana inanıyorum. Buna inanıyorum. Ve gerçekten yürekten kendimi sana teslim ediyorum. İsa Mesih'i kurtarıcım ve Rabbim olarak kabul ediyorum. Bunu yaparsanız sizler de kurtulacaksınız. Sizler de harika bir şekilde yeni bir hayata da başlayacaksınız.